Merhabalar, şimdi Minecraft'taki mobların gerçek hayattaki hallerini izleyeceğiz. İskelet biraz güzelmiş. Örümcek. Neden böyle? Bir ürküç. Ama bu elmas kürek değil ki. Demir kürek. Demir kürek bu. Üzdü beni. Bunu kim yaptı ya? Bu kardam adamı. Pek benzememiş. Burunla alaka. Aa, Yunus çok şirin. Minecraft'taki ile gerçek hayattakine bakın. Çok şirindir. Elmas. Elmasa bak be. Aa, elmas. Ay, elmas nerede çıktı? Kaplumbağa. Alex güzelmiş. Sandık. Gerçek hayattaki olmamış. Hiç gerçek hayat gibi değil. E bu da demir balta. Elmas balta değil ki. Yarasa. Minecraft'taki yarasa bir garip. Altın. Vay be. Ama yazı yok. <laughs> İlla yazı olacaktı. Yazı olsaydı. Aa, diğer kanadında niye par parça yok? Ya neydi işte. Ha, koyun şirin olmuş. Ama o <laughs> meşale birazcık <laughs> büyük, elde tutul elde tutulamaz ki. Dikenler yok. Diken eksik. Diken diken. Aa, tilki şirinmiş. Tilki tilki tilki. Aa, ama saçma. Ender Dragon olduysa Ghast da olmuştur. Çok saçma olmuş. Neden? Aa. Si- Rengine. Rengine. Rengi. Rengi ama. Ya şaka mısın? Elmas kılıç falan. Niye demir? Gel.
Domuz. Gerçekçi. Annem nasıl ya? Aa, kutup ayısı da şirin. Kaşlar yokmuş. Ee, ama bu kıyafet. Kıyafet ama.
Çok şeye sahip olan insanlar kaybedecek en fazla Vega gerçeği öğrendiğinde ihanete uğradığını düşündü.
Aa, tam olmuş bu. Tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk.
Carlo Vega'ya nişanlısının yardım etmeniz konusunda yalan söylediğinizi atlamışsınız geldi.
Küp. <laughs> Magma küpü bari küp içine koysaydınız ya. Ha, inek. Magma küpünü bari bir tane küp şeklindeki şeye koysalardı olurdu. <laughs> Ha, papağan. Oha, çok benziyor. Çok benziyor. Ee, örümcek var. Ama örümcek var. Şöyle neyse. Top. Nasıl ya? Bir sorun var şu altını biraz. <laughs> Çok şirin. Ama bu komple kara kedi. Gözleri de bak hep yeşil. Lama. Tükürürse geberir. Çok kötü olur. Lama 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 lama. Boğulmuş, neden bu kadar şey? Ürküç.
Bu yüzden onu öldürdü.
Tavşan. Şirin. Aa.
Varsayım olmayan ne biliyor musun?
Kara şeklinde yaparlar diye düşünmüştüm ama gerçek kıyafet ama bu. Neyse. Ama yine de kıyafet. Ya ça- elmas çapa değil ki bu. Demir çapa. Elmas değil, demir demir. Aa, güzel olmuş ama. Yine de bu. Kurt. Vay, bayağı bir güzellik var. Aynılar resmen.
Roberto Gustavo Vega cinayeti sebebiyle tutuklusunuz.
Ne? Adı neydi bunun? Zombi pig.
Birleşik Devletler'de kalıp
Zombi domuz. Aa, işte ben de buna demiştim magma küpüne. Böyle. Magma küpüne. At, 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 at. Ata, ata, at, at, ata, ata, at. Şu atı bana atsana. Ha. <laughs> Yalaklar. Alex normalde niye Steve? Yamuk.
Sonra
Ee, zehirlemez. Balon balığına dokunan inşallah yaşıyordur. Ha,
Yanlışı bilmiyor.
Ya Rabbim ya. Elmas çapa niye demir çapa olarak gösteriliyor? Bu ne? Bu ne? Golem çünkü elinde bir şey taşımıyor ki. Gül dışında ama elinde bir şey taşımıyor. Zombi bir. Güzelmiş. Boğulmuş da. Boğulmuş da. Zombiden niye iki tane var? Saçma olmuş. Zombi ki. Ama bu bebek. <laughs> Tıslam. Bebek creeper. Ah tamam, bu güzel işte. Bize başta böyle çıksalardı tamam anlayacağım da. Niye creeper bir sürü var? Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.